Arkadaşlar merhaba, tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle devşirme nedir üzerinde biraz böyle tartışacağız, konuşacağız. Daha doğrusu ben size devşirmeyi anlatacağım. Devşirme sistemi Osmanlı Kültür Medeniyet başlığı altında sizlere soru olarak geliyor. TYT'de de gelir, AYT'de de gelir. Ama özellikle AYT kalıbında sorularda daha çok karşılaşıyoruz. Devşirme basit bir sistem aslında. Yani mantığını oturttuğunuz zaman yapamayacağınız bir soru olacağını düşünmüyorum devşirme sistemiyle ilgili. Hemen başlıyorum arkadaşlar bu sistem nedir ne değildir diye. Devşirme sisteminde arkadaşlar öncelikle sistemi anlatırken sizden şunu rica ediyorum. Ben özellikle slide üzerinde kendi cümlelerimi yazmadım. Çünkü sizin beni dinlerken kendinize ait cümleleri oluşturmanızı istiyorum. Çünkü beni bir taraftan dinleyip kendinize ait cümleleri oluşturursanız bilginin kalıcılığını sağlarsınız. Hani tarihte zorlanıyorum diyenleriniz de var ya, onlar için de bir ipucu olsun bu. Beni dinleyip kendi notlarınızı oluştururken tekrarı sağlamış oluyorsunuz. Bir taraftan bilgiyi dinliyorsunuz, bir taraftan yazıyorsunuz. Hem görsel hafızanızı hem de kulak hafızanızı çalıştırmış oluyorsunuz. Böylece bilgideki kalıcılığı sağlıyorsunuz. O yüzden videolarda, yani konu anlatım videolarında özellikle dinlerken kendinize ait notları almayı unutmayın. Şimdi ben hemen başlıyorum bu sistem nedir, ne değildir diye. Devşirme dediğimiz sistemin kökeni Pençik sistemine dayanıyor. Pençik sisteminin öncelikle ne olduğundan biraz bahsedelim sizlere. Arkadaşlar Pençik sistemi İslam devletleriyle birlikte Türklere dahil olur. İslam devletlerinde ordu savaştan sonra ele geçirdiği askerin yani esirin 5'te 1'ini orduya dahil eder. Bu 5'te 1 ele geçirilen esir orduya şu şekilde dahil ediliyor. Bunlar Müslümanlaştırılıyor ve diyorlar ki bundan sonra hani Müslümanlar için savaşacaksınız deniliyor. Fakat ele geçirdiğimiz bu asker yani esirler belli bir yaşa sahipler. İşte 18, 19, 20 yani en küçük yaşı 16'dır bu askerlerin. O yüzden şimdi siz düşünün kendinizi 18-19 yaşınıza kadar Hristiyan olarak büyümüşsünüz. Hristiyanlık kültürüyle büyümüşsünüz ve dönemin koşullarına baktığımızda Müslümanlara ters olarak büyümüşsünüz. Fakat bir Müslüman ordusu geliyor sizinle savaş sonrasında sizi ele geçiriyor ve diyor ki sen bundan sonra Müslümansın ve benim için savaşacaksın. Yani bu sistemin kalıcı olması çok mümkün görünmüyor. Osmanlı Devleti başlangıçta Pençik sistemini kullanır. Ne zamana kadar? 1402 Ankara Savaşı'na kadar kullanıyor. 1402 Ankara Savaşı'nda Osmanlı Devleti Timur'la yaptığı savaşı ağır bir yenilgiyle alıyor. Timur'la yaptığı bu savaşta yenilmesinin bir sebebi de aslında bu sistemdeki esirlerin Timur tarafına geçmesi ve savaş meydanında kaçması. Bunun üzerine Osmanlı ağır bir yenilgi alıp Fetret devrine giriyor.
Daha sonrasında bu Fetret devrinden sonra toparlanınca Murat döneminde Murat diyor ki, 2. Murat, ben yani artık Pençik sistemi uygulanamaz çünkü bu mantıklı bir sistem değil. Ne yapalım? Devşirme dediğimiz sisteme geçelim. Peki arkadaşlar, devşirme sisteminde Pençik sisteminden farkı ne? Yine ele geçirilen gayrimüslim bölgenin 5'te 1'i olmak üzere gayrimüslim aileden alınan çocuk var bu defa. Küçük yaşta alınır. Küçük yaşta alınan gayrimüslim çocuk Müslüman bir ailenin yanına gönderilir. Anadolu'da olması ve Müslüman olması özellikle dikkat edilen konudur. Müslüman ailenin yanında bu çocuk belli bir yaşa gelene kadar Müslümanlık gelenek göreneklerini öğrenir, Türk kültürü yapısını öğrenir ve Müslümanlaşır. Böylece yani geçmişini de çok hatırlamayan çocuk Müslümanlaştıktan sonra devlete bağlılığı artar. Belli bir yaşa gelen bu çocuk işte ortalama 13-14 yaşları Müslüman aileden alınır ve Acemi Oğlanlar Ocağı dediğimiz ocağa gönderilir. Şimdi Acemi Oğlanlar Ocağı'ndan çıkacak çocuğun iki seçeneği var. Ya asker olacak, Yeniçeri Ocağı'na geçecek ya da devlet adamı olmak için Enderun Mektebi'ne gidecek. Tabii bu seçenek çocuğa ait değil. Şimdi Yeniçeri olabilmesi ya da devlet adamı olabilmesi için de belirli şartlar var. Arkadaşlar buradaki çocuk her türlü eğitimi alıyor öncelikle. Acemi Oğlanlar Ocağı'ndaki çocuk nasıl eğitimleri alıyor? Askerlik eğitimini alıyor. Bütün hepsini öğreniyor. Aynı zamanda pozitif bilimlerin hepsini yine öğreniyor. İşte matematiktir, tıptır, ne bileyim astronomidir gibi bütün bilimsel derslerini de öğreniyor. Eğer ki çocuk cesursa yaşıtlarına göre, yani daha doğrusu yetiştiği ocaktaki diğer arkadaşlarına göre cesursa, gözü karaysa, ondan sonra nasıl söyleyeyim size hızlıysa, o zaman diyorlar ki biz bu çocuğu ne yapalım? Yeniçeri Ocağı'na alalım. Eğer ki çocuk hem bu özellikleri barındırıyor hem de pratik zekalı bir çocuksa, devlet meselelerinde böyle çözüm odaklı olacak bir çocuksa, o zaman bunu nereye alıyorlar? Enderun Mektebi'ne alıyorlar. Enderun Mektebi'ne gelen çocuk devlet adamı oluyor. Ama önemli, yüksek rütbeli devlet adamı, mesela sadrazam. Tamam mı? Yeniçeri Ocağı'ndaki çocuk ise Kapıkulu Ordusu'nda Yeniçeri olarak kalıyor. Sistemin mantığı bu aslında. Devşirme sisteminin mantığı bu arkadaşlar. Çocuk alınıyor küçük yaşta Hristiyan aileden. Ha bu arada onu söylemeyi unuttum ben, çok pardon. Şimdi gayrimüslim aileden çocuğu alıyoruz ya ilk başta. Gayrimüslim ailenin arkadaşlar en az 2 erkek çocuğu olmalı. Eğer tek erkek çocuksa, bir tane ise alınmıyor. Bir de ailenin rızası olmalı. Ailenin rızası nasıl olacak diye şimdi ben bunu anlatırken öğrencilerim şey diyor, hani kim çocuğunu verir ki, yani kimin rızası olabilir ki bu duruma? Çünkü günün koşullarına göre düşünüyorsunuz. Tarihte günün koşullarına göre düşünülmez. Dönemin, olayın geçtiği dönemin koşullarına göre düşünmeniz gerekir.
Aileden bu çocuğu alırken arkadaşlar aileye belli bir miktar ücret ödeniyor zaten çocuk için. Ya bundan sonraki süreçte hem çocuğun hayatı kurtulmuş oluyor çünkü Osmanlı'da ya devlet adamı olacak ya asker olacak, yani iyi bir rütbeye sahip olacak. Hem de aileye belli bir miktar para veriliyor ki geride bıraktıkları varsa, yani başka kardeşleri de varsa onların da eğitimi güzel bir şekilde karşılanmış oluyor. Bu yüzden ailelerin de rızası genel olarak oluyor burada. Bu şekilde alınan çocuk ne oluyordu? Acemi oğlanlar ocağına gönderiliyor. Buradan eğer çocuk cesursa ve hızlıysa Yeniçeri oluyor. Bu özellikleri barındırıp artı bir de pratik zekalıysa ve çözüm odaklıysa Enderun Mektebi'ne gönderilerek devlet adamı olarak karşımıza çıkıyor. Bu arada arkadaşlar bu sistem Osmanlı Devleti'nin gücünü ve otoritesini artırır. Çünkü öncekinde hatırlayın işte Pençik sisteminde alınan esir belli bir yaştaydı ve devlete uymak istemiyordu. Yani düşünsenize hani Müslümanlığa karşı savaşmışsınız. Bir anda diyorsunuz ki hayır sen Müslümansın, bundan sonra Hristiyanlara karşı savaşacaksın. Kaçıyorlardı. Ama küçük yaşta aldığımız için Osmanlı'nın otoritesini hissederek yetişiyorlar. Böylece devlete bağlı oluyorlar. Bir de zaten padişah hem Yeniçeriler üzerinde hem de Enderun'daki bu devlet adamları üzerinde söz sahibidir. Yani bunlar padişahın malı olarak görülür sistemde. O yüzden de padişaha bağlıdırlar. Bu da devletin hem gücünü hem de otoritesini artırmış olur. Video umarım size faydası olmuştur. Buraya kadar izlemişseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.